Herkese merhaba. Deprem bölgesindeyiz İskenderun'da. Biliyorsunuz ki kısa bir zaman önce gerçekleşen deprem sonucunda birçok insanımız hayatını kaybetti ve evsiz kaldı. Depremin etki alanı çok büyük. Kahramanmaraş'tan Hatay Samandağ'ına kadar, Mersin'e kadar ulaşan bir ölçek. Deprem bölgesinin en önemli zarar gören şehirlerinden bir tanesi olan İskenderun'dayız. İskenderun şehir merkezine yürümeye devam ediyoruz. Şu an İskenderun sahilindeyiz. Burası İskenderun Fener Caddesi. Şu an suyla karşılaşmış durumdayız ve arabaların bozulduğu haberi geliyor bize. Bizim sahilde bazı ilginç olaylara tanıklık ediyoruz. Bunlardan bir tanesi sahildeki zeminin ayrışması. Sahildeki zemin şu an gördüğünüz gibi ciddi anlamda bir çizgi şeklinde, hat şeklinde kırılmış gibi gözüküyor. Ve bu da İskenderunlara sorduğumuzda yeni gördükleri bir olay olduğunu söylediler. Birçok yerde belli kırıkları, belli fay çatlağına benzer şeyleri görmek mümkün. Burada deniz taşma olayı ile ilgili bir araştırma yaptık ve denizin şu an normal seviyesinde olduğunu söyleyebiliriz. Altısında gerçekleşen deprem neticesinde birçok ev yıkıldı ve birçok yere elektrik verilemez durumda. Buradaki yıkım şu şekilde. Araçlar hala çalışıyor. Ve şehrin merkezinde olan burada çok ciddi bir yıkım olduğunu görüyoruz. Enkaz altında kurtarılmayı bekleyen birçok insan var olduğu söyleniyor. İskenderun'da birçok insan hala yardıma muhtaç durumda. Ve devletin kurumları da başta olmak üzere birçok kimseden yardım talep ediliyor. Geceleri çok fazla bir soğuk var ve insanların en önemli ihtiyaçları arasında battaniye ve çadır yer alıyor. Buna yorganı da eklemek mümkün. İnsanlar tabi burada birçok şeyden etkilenmiş durumdalar. Acaba tsunami mi olacak yoksa başka bir şey mi bekleniyor? Birçok asparagas haberle sınanmakla meşguller şu an. Ancak suyun normal seviyesinde olduğunu söyleyebiliriz. Bununla birlikte konuştuğumuz birçok insan kendilerine yardımın çok geciktiğini yeniden söylüyor ve buradan bildirmek gerekirse battaniye, çocuk bezi, çocuk maması ya da kuru gıda gibi şeylere ihtiyaç duyulduğunu söylüyorlar. Bu anlamda hala yardıma muhtaç bir kesim var. Biz de bu ölçekte neler yaşandığını şu an İstanbul'da yaşayan ancak Antakya'ya gelen, ailesinin yanına gelen, yakınlarına yardımcı olmak için gelen bir yurttaşımızla konuşuyoruz.
Şimdi ben öncelikle size şeyi sormak istiyorum. Siz İstanbul'da yaşıyorsunuz ve deprem olduktan sonra aslen İskenderunlusunuz. Deprem olduktan sonra da buraya geldiniz ve Antakya'da bazı çalışmalara katıldığınızı söylediniz. Bize öncelikle Armutlu bölgesinde galiba katıldığınız çalışmalara, yardım kurtarma çalışmalarına. Öncelikle Armutlu bölgesinde neler olduğunu dünden bugüne nasıl özetleyebilirsiniz? Bize bunu aktarabilir misiniz?
Şöyle başlayayım. Ben önce deprem olayını haberini aldım. Aileme ulaşmaya çalıştım. Onlar İskenderun'da yaşıyor. Ulaşamadım tabii ki. Çünkü biliyorsunuz iletişim sıkıntısı vardı. Telefonlar çekmiyordu vesaire. Önce ulaşamadım. Onlara ulaşmaya çalıştım. Sonra ulaştım. Güvenli bölgeye geçtiklerini öğrendim. Ardından hangi bölgede daha fazla katkı koyabilirim, hangi bölgenin daha fazla ihtiyacı var onu söyledim. Sonra Armutlu bölgesinde bir çalışma oldu ve Armutlu'ya geçtim ben deprem günü.
Hı hı.
Armutlu gerçekten çok kötü. Elektrik yok. İnsanların o zaman suları yok. Açlar, evleri yıkılmış.
Bu ilk günden bahsediyorsunuz değil mi?
İlk günden bahsediyorum aynen.
İlk günden bahsediyorsunuz.
Hiçbir özne yok. Belediye, devlet, işte valilik, herhangi bir sendika, herhangi bir STK hiçbir şey yok.
Hı hı hı.
Ve halk tek başına kaderine bırakılmış şekildeydi. Öğlene doğru Türkiye Komünist Partisi'nin bir yiyecek, işte konserve ve kendi kullandıkları ya daha doğrusu kendi bağışlarıyla topladıkları bir şekilde oluşturdukları, kendi kolektif yapılarıyla oluşturdukları bir stand vardı.
Hı hı.
Ekmek ve sadece su, ekmek ve bazı konserve vardı. Bayağı küçüktü.
Hı hı.
Ardından TKP daha da büyüttü bunu. İkinci gün daha da büyük bir stand vardı. Daha çok kişiye dokunan bir şey vardı, standı vardı.
Hı hı.
Armutlu biraz daha dokunulabilirdi ama şey anlamında arama kurtarma vesaire anlamında hiçbir şekilde başlamadı. Yani yıkık dökük ev öyle duruyor.
Bu ilk günkü izlenimleriniz değil mi?
Sesler geliyor.
İlk gün, evet.
İlk günkü sesler geliyor. İnsanlar yakınlarının seslerinin geldiğini söylüyorlar. Fakat hiçbir şekilde bir şey yok. Vinç, dozer, AFAD veya herhangi bir kurumun bir arama kurtarma çalışması yoktu ilk gün. İkinci günde yoktu. Aynı şekilde.
Yani bu kadar süre herhangi bir kurtarma çalışması olmadığını söylüyorsunuz.
Üçüncü günde yoktu bu arada.
Üçüncü günde öyle oldu.
3 gün boyunca Armutlu'nun başka yerlerde de duydum bu bilgiyi.
Bu Armutlu'da olan bir şey mi? Acaba başka yerden duyduğunuz şey?
Fakat Armutlu'da olduğum için net olarak biliyorum.
Hı hı.
3 gün boyunca hiçbir şekilde bir çalışma yoktu. Tabii ki belki amatör şekilde bir yerlerde bir şeyler yapılıyor ama net şekilde bir çalışma, bir vinç, bir şey hiçbir şey yok.
Muhakkak. Yani planlanmış bir şey. Anlamda, evet.
Profesyonel bir arama kurtarma ekibi yoktu. Zaten yurt dışından gelen yardımlar da daha gelmemişti. Hani arama ekipleri vesaire gelmemişti.
Hı hı.
Ardından benim içinde bulunduğum siyasi örgüt Türkiye Komünist Partisi standı bayağı büyüttü ve Armut'taki tek özne olarak herkese dokunmaya çalıştık. Ve çoğu yere de ulaştık. Gıda ve şey anlamında. Ve birçok bağış geldi. Başka partili olmayanlardan, partili olanlardan, başka Türkiye'nin birçok yerinden birçok tır geldi. Şu an büyük bir standımız var. 5. günündeyiz galiba. Bayağı büyük bir standımız var Armut'ta. Ve 4. gün başlayabildi. Dişiye dokunur arama kurtarma çalışmaları. Yani şu an mesela canlı çıkma olasılığı çok az. Çünkü zaten 72 saatte su içmediğimiz için böbreklerimiz iflas ediyor. Şu an hala canlı çıkarabiliyor mu kurtarma ekipleri? Yani şöyle bir şey oluyor. Eğer ikinci gün başlasaydı veya birinci gün başlasaydı binlerce kişinin hayatını kurtarmış olacaklardı. Fakat hala tam olarak bir başlamış değil. Armutlu'da durum gerçekten şehir açısından çok kötü. Ama insanların Türkiye'nin dört bir yanından yardımlarıyla bir şekilde insanları yani enkazın içinde kalmamış depremzedelere yardım sürüyor.
Burada ciddi bir yıkımdan bahsediyorsunuz ve aynı zamanda insanların da evsiz kalışından bahsediyorsunuz.
Evet.
Peki çadırların kurulması, insanların sıcak bir çorbaya ulaşması ne durumda? Ya da yani sadece yapılan yardımla olan şeyler mi bunlar? Yoksa insanlar buna bir çare üretebilmiş durumda mı?
Sadece yapılan yardımlar var.
Hı hı.
Bazı yerlerde bazı çadırlar var.
Hı hı.
Ama Armutlu özelinde konuşuyorsak hiçbir şekilde bir çadır çalışması yok. Tamamen.
İnsanlar dışarıda yaşıyor o zaman şey yapmak.
Evet. 2 gün boyunca sadece tek özneydi. Tek özne vardı. Bir günden sonra tabii ki başka belediyeler şunlar bunlar. Şu an bir yemeğe ulaşmak daha kolay.
Yani gecikmeli bir müdahale aslında söz konusu.
Evet. Gecikmeli müdahale. İşte arama kurtarma açısından söyledim. Hala tam anlamıyla ciddi bir şekilde olan çok az yer var.
Peki bu akşam itibariyle şu an İskenderun'dayız zaten.
Hı hı.
Peki İskenderun'daki durumu nasıl görüyorsunuz? Sanırım Arsuzlusunuz aynı zamanda.
Evet.
Aileniz orada.
Doğru.
Peki bu buraya baktığınızda Armutlu'yla bir kıyaslama yaparsanız ne tür farklar var?
Şimdi Armutlu'daki yıkım çok daha büyük tabii ki İskenderun'da. İskenderun'da çok büyük yıkımlar ve mahalleler var.
Evet.
Mesela Mustafa Kemal gibi. İşte Gürsel'in bir kısmı, Pınar, Dumlupınar dediğimiz o Pınarbaşı falan, Taç tarafı, yangın vesaire.
Zaten limandaki yangın da uzun süre devam etti.
Evet. Ama böyle çok büyük bir yani kitlesel bir yıkımdan bahsediyoruz. Armut'taki farkı bu. Çok daha büyük orada. Fakat burada da hiçbir şekilde müdahale yok. Şu an hala profesyonel bir arama kurtarma çalışması yok İskenderun'da. Hala benim yakınlarım da enkaz altında kaldı. Vefat eden oldu. Hala çıkarılmayan da var. Şu an konuştuğum zaman yakınlarımla hala bir profesyonel müdahale yok. Tamamen oradaki işte itfaiye görevlisi veya bir şeyin orada eşelemesiyle Bir şeyler oluyor veya bir şeyler yapılamıyor. Şu an hala çok büyük sıkıntılar var burada ve depremden etkilenmiş ama enkaz altında kalmamış insanlar da bu sefer yer kabuğunun üstünde açlık ve şeyle mücadele ediyorlar. Burada da yine yardımlarla işler yürüyor. Profesyonel anlamda yine bir şey göremedim.
Evet. Peki son olarak şunu sorayım. Yani diğer yerlerle ilgili ne kadar bilgi alıyorsunuz bilmiyorum ama yani İskenderun'daki durumla beraber Armutlu'daki durumun kıyaslanmasını da bir kenara koyarsak bu durumdan çıkış için ilk olarak neler yapılması gerekiyor? İlk elden neye ihtiyacı var insanların? Yani buradan ne mesaj verebiliriz?
Yani bir kere
Yani insanların da eğer, çok özür dilerim, insanların da eğer öldüğünü varsayarsak ya da bırakıldığını, ölüme terk edildiğini varsayarsak.
Bir kere zaten buraya sahip çıkılmalı. Belli yapması gereken, yani yapılması gerekenler belli kimin yapması gerektiği.
Hı hı.
Ama onlar yapılmadı. Bu halkın öfkesinin daha büyüyerek bir şekilde tepki verilmesi gerekiyor. Bence burada yapılması gereken şey şimdiki şeylerle burada gördüklerimizle birlikte. Tecrübeler tabii ki burada çok acı oldu. Bu böyle keşke böyle yaşanmasaydı. Daha önce de başka tecrübeler gördük. Aynı güçler ama şu an gittiğimiz hem ölüyoruz, hem aç kalıyoruz, hem susuz kalıyoruz. Bu anki tepkinin daha kitlesel bir tepki olması lazım. Birlikte durup öyle ama şey değil, işte aynı gemideyiz, işte bu siyasi bir şey değil, böyle bir bakış açısıyla değil de kitlesel olarak toplum burada yalnız bırakıldı. Burada toplum ölüme terk edildi. Burada toplum kaderin şey yapıldı, işte kaderine bırakıldı.
Ne bırak? Evet, evet.
Buna ciddi kitlesel bir tepki göstermek gerekiyor. Bundan sonraki dönemde.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Öte yandan konuştuğumuz İskenderunlular hatta birçoğu kendilerini bırakıp Reyhanlı'da ya da daha farklı yerlerde, Hatay'ın merkezinde birçok insanın daha fazla yardıma ihtiyacı olduğunu söylüyorlar. Ve bu anlamda paylaşımcılığı benimseyen açıklamalar yapıyorlar. Ancak yine de burada çok ciddi anlamda bir çadır kentin kurulduğunu söyleyemiyoruz. Bunun nedeni de şu, AFAD'ın buraya çok geç müdahale etmesi. AFAD'ın müdahalesini genel olarak çadır kentten ziyade askerler vesilesiyle birkaç şey dağıtımı söz konusu burada. Bununla birlikte buradan aktarabileceklerimiz İskenderun Millet Parkı'nda bir çadır kent benzeri bir şeyin kurulmuş oluşu. Aynı zamanda orada görüştüğümüz insanların hala ciddi anlamda çadırsız oluşu ve belli şeylere ulaşamıyor oluşu. İskenderun'da ilk elektrik sistemlerinin tam anlamıyla verilememiş olması da insanların telefonla birçok insana ulaşamaması sonucunu doğuruyor. Bununla beraber insanların hala İskenderun'da psikolojik olarak yaşadığı birçok sorun mevcut. Bu anlamda tıbbi bir yardıma da ihtiyaç duyulacağı önümüzdeki günlerde görülüyor.
Maalesef bugün